Merhaba arkadaşlar. Gece yarısı video çekmek nedir? Biz şu an uyumadık. Yarın ödevimiz var. Bilmiyorum nasıl uyumayı. Biz <laughs> şu an televizyon izliyoruz. Uğur Böceği ve Kara Kedi. Biz birazdan yatacağız. Sakız çiğniyorum. Şimdi oyun oynayacağız biraz da. Bugün gece partisi yapacağız. Siz de bizi izleyeceksiniz. Birazdan çok eğlenceli şeyler yapacağız. Anlatmamda böyle en eğlenceli şeyler olacak. Biz koltuğa geçeceğiz. Işıklar kapanacak. Sonra biz de şey yapacağız. Televizyon izleyeceğiz. Eğlenceli şeyler açacağız. Oturacağız, izleyeceğiz. Annemiz o sırada uykuda olacak. Biz de saat tam 20 tam 2 saat geçtiğinde 29 olunca 29.3 olunca uyumaya gideceğiz biz. Çok geç saatte uyuyacağız. Kardeşim şu anda arkadaşlar bizim kanalımızın adı Ben Sevgi. Değil mi anne?
Ay seni yerim. Evet, merhaba ben Sevgi. Ama televizyonun sesinden duyulmuyordur. Duyulmayacak yani. Televizyon sesi açık olduğu için koyamayız.
Arkadaşlar Aslan al şunu. Arkadaşlar şimdi biz Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin sesini kıstık azıcık. Şimdi video çekiminde siz hiç evimize gelmediniz. Benim arkadaşım...
Luna, bu videonun yorumları kapanır ama haberin olsun. Siz varsınız. Kimse yorum yapamaz. YouTube engelliyor yorum yapılmasını. Ben kapattım zannediyorlar sonra. Onu söyleyelim de.
Hadi söyle.
Ya o daha kötü bir açı olamaz Lunacığım. Öyle mi çekilir?
Arkadaşlar
Ben seni öyle mi çekiyorum? Aferin Aslan. Aferin, televizyonu kapattın. Aferin sana.
bir şey söyleyeceğim yalnız. Şimdi bizim
Acıktım.
Acıktın mı?
Evet.
Oğlum anneanne de yedin ya. Ay!
Ne dedim ki?
şeyimiz olacak.
Yedin ya anneanne de.
Gece partimiz olacak.
Anneanne yemek yaptı, yedin ya oğlum ya.
Işıkları kapatıyorum. Tamam.
Ama ben doymadım.
Ne demek doymadım?
Doymuyorum.
Ne yemek söyleyelim?
Hamburger.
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 Oğlum bu saatte hamburger gelmez ya. Luna ne yapıyorsun?
Bütün ışıkları kapatıyorum. Ya sadece bunlar kalacak.
Olmaz, güzel çıkmaz. Güzel çıkmaz.
Bak güzel çıkıyor.
Çıkmaz çıkmaz.
Aslan.
Ama o ışığı kapat bence, çok gözümüzü aldı.
Arkadaşlar şimdi okulumuzda bir hafta sonra 7 gün tatil olacak. Tabii o da bir hafta. Babam gelince onunla çok eğleneceğiz. Ben tabii 7 gün video çekmeyi düşünüyorum babamla. Tabii buraya babam gelince çekeceğim. Şimdi siz evimize gelmediğiniz için hiçbir yeri göremiyorsunuz, değil mi? Sadece annemin odasını, annemin çalışma odasını, ayrıca salonu gördünüz, mutfağı da gördünüz eski videolarımızdan. Bir de benim odamı görmediniz. Şimdi benim odamı göstermeye gidiyorum. Aslan geliyor musun? Aslan.
Geleceğim, dur.
Arkadaşlar şimdi odama gidiyoruz. Anne gidiyorum.
Kalk kalk kalk. Hello, my name is Mario.
Gidiyoruz.
Daha sen git.
Aslan. Aslan. Gel.
Luna Aslan Korece harflerle oynuyor.
Arkadaşlar benim odam böyle. Sevdiniz değil mi? Eğer sevdiyseniz yorumlara kalp atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim. Eğer videolarımızı sevdiyseniz, biz bir YouTuber'ız aslında. Eğer
Böyle video çekilmez.
videolarımızı sevdiyseniz yorumlara kalp atıp seni seviyoruz yazın. Değil mi anne? Lütfen.
Öyle mi istiyorsun?
Evet. Bir de yıldız kare atsınlar. Pembe kare.
Yıldız ve kare.
Pembe kare.
Pembe kare. Pembe karenin olduğunu zannetmiyorum ya.
Bir tane kare var. Bende bir tane oyun var. O kareyi pembeye boyayıp onları ben mesaja koyuyorum. Ayrıca ona tıklayıp pembe kare oluyor. Aslında o yeşil kare ama pembe kareye döndürebiliyorum.
Çok iyi bir şey söyleyeceğim. İyi haber ve kötü. İyi haberden 5 tane var, kötü haberden bir tane var.
Öyle tutma kamerayı. Kamerayı her zaman böyle karşına alacak şekilde tutmaya çalış.
İyi haber.
Ben tutmayacağım. Al sen tut. Sen çekiyorsun.
İyi haber 7 gün sonra babam gelecek. Kötü habere geçiyorum. Kötü haber ise herhalde kötü haberi söyleyemeyeceğim. Ne hatırlamıyorum.
Yok çünkü.
Unuttum.
<laughs> Yok çünkü.
Ama iyi haberlerden bir sürü var. 5. 4 tane kaldı. Birisini söyledim. Diğeri annemin doğum gününde ona çiçek aldım. Ayrıca mutlu oldu. İkinci babam
Hangi doğum günümde Luna?
hani şey var ya benim doğum günüm geçtiğinde bugünlere yakın değil mi?
O anneannenin doğum günüydü.
Bir tane daha var doğum günü olarak. İyi haberden 2 tane oldu. 3 tane daha söylemem gerek.
Bak telefonu çok sallıyorsun. Kamera o şekilde sallanmaz.
Bir de şey kaldı. Şey var. İyi haber olarak ikinci var. Doğum günümde babam bana hediye olarak çiçek olarak çiçek almadı. Çiçek kutusunda şey aldı. Çiçek kutusunda ne aldı? Bir sürü ayıcıklar aldı. Küçük küçük. Çantaya takılır gibi. Bir de şöyle keklerden gül gibi aldı. Onları yedim. Pastam da çok iyiydi.
Anne, bir bakar mısın bak.
Sonuncu iyi haberim.
Çok güzel olmuş rengarenk. Aferin sana.
Arkadaşlar yoruma.
Eğer son kalmadığı için şu küçüklerden yapmak zorunda kaldım.
Arkadaşlar beni izlemeyenler var.
Luna bak kamerada çıkmıyorsun. Böyle olmaz.
Beni izlemeyenler var biliyorum. Ama izlemeyenler ben Sevgi yazıp kanala girebilir. O kanaldan da abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye, have a playtime.
Bir de şey yapın. Yorum atın.
Kapibara.
Vermişim ya.
Kapibara, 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 kapibara.
Yorumda da çok iyi deyin ki çok iyisin, çok iyisin yazın. Nasıl olur? Yalnız okulumda sadece Aybüke, Asel, Erva izleyecek beni. Şimdi buradan beni izlemeyenler olursa diye yani korkmuyorum da Azıcık, azıcık korkuyor olabilirim. Anne, bizim abone ve like'ımız kaçtı?
Balım. Bilmem.
Like kaç?
Bilmem.
200 bin mi?
200 bin like olmadık ama oluruz inşallah.
1200. 1200.
Onu geçmişizdir.
Arkadaşlar bu like.
Aa.
Arkadaşlar çok üzgünüm. Kardeşim kameraya bastı. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Böyle like'lar çoğaldıkça bizim kanalımız, biz de videoları çoğaltacağız. Bir YouTuber olduktan sonra size bir sürü video çekip ben
Sözler sözler.
büyüyünce Lamborghini alıp çok büyüyeceğim. Ayrıca o paralarla beni izleyen, takip eden, beni sevenlerle paramı çok paylaşacağım.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi bu kanalı izleyenler, şu anda izleyenler like atmayı, abone olmayı unutmasın. 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Attığınıza eminim. Siz seviyorum. Görüşürüz. Anne.
Luna, sana sorular sorayım.
Sor.
Hoş geldin Luna'cığım. Luna, en çok ne yaparsan annen sana kızar.
En çok bir cam şişeyi kırarsan bana kızarsın.
Başka?
En çok ben Coca-Cola içersem bana kızarsın.
Oo evet. Gizli gizli kola içiyor.
Yalan. Yalan. Yalan.
Yalan değil. Gizli gizli kola içtiğini
Yalan.
Anne.
biliyoruz. Eve almamak en doğru çözüm.
Anne dondurma yiyebilir miyiz?
Yiyebilirsin.
Ben de yiyeceğim.
Sen de ye ama soru cevap yapıyorduk.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben dondurmayı alıp geliyorum, tamam mı? Size de neyse tamam, soru cevaptan sonra dondurma.
Hayır, soru cevaptan sonra dondurma.
Anne tamam, devam et.
Ne olursa anneni özlersin.
Sen mesela Antalya'ya gittin, ben de Rusya'ya gittim. Yok, Kore'ye gittim. Sen Türkiye'desin, ben Kore'ye gittim.
Hı hı.
Sonsuza dek oradayım.
Sonsuza dek orada değilsin.
Hayır, orada 90 gün oradayım. 3 ay oradayım, tamam mı?
Hı.
Sen de burada 3 ay buradasın. Kore'ye gittiğimizde orada tam 5 gün kalacağız. Sen beni özlüyorsun, tamam mı? Ben ne yaparım söyleyeyim mi?
Hı.
Bir not yazarım sana.
Hı hı.
Pakete koyarım, gönderirim sana eşyalar, makyaj malzemeleri, ayrıca cips mips gönderirim.
Hmm. Tamam, ben başka bir soru soracağım.
Tamam.
Luna, ne olursa annen kızar.
Anne onu söyledik ya.
Bir daha söyle.
En çok şu tablolar evde koşarsam ayrıca şu tablolar düşerse çok güzel.
Hmm.
Ayrıca
Ne olursa annen çok sevinir. Bu o kadar zor olmamalı.
Luna, ben de senin tabağın.
Tamam. Annemi çok zengin olduğumda bütün ülkelerde gezdirip ona makyaj malzemeleri alıp ona çiçek gül alıp onu mutlu ederim. Değil mi anne?
Ah canım benim. Evet, çok mutlu olurum. <laughs> Peki ne olursa annen ağlar.
Aslında <laughs>
Yapma. Aslan yapma anneciğim. Peki ne olursa annen ağlar.
Ne dondurmayım?
daha yiyeceğim aslan, dur.
Bağırma.
Ne olursa annem ağlar.
Bağırma. Yerim seni. Hadi git dondurmanı ye sen.
Ne olursa annem ağlar.
Tamam.
Bir videoda annem çok ağlıyordu ya. Babam gitti diye. Ondan dolayı ağlamıştı. Babam gider diye ağlar diye düşünüyorum. Ama o birinci ağlamasaydı başka ağlamıyor. Çünkü babamla annem ayrıldılar. Değil mi?
Evet bir tanem.
Artık arkadaşlar.
Evet bir tanem.
Doğru değil mi?
Ha?
Peki neden bunu yaptığınızı söyler misin?
Neyi?
Neden bunu yaptığınızı söyler misin?
Böyle gerekti.
Büyüdüm büyüdüm söyleyeceğiz.
Daha büyümedin balım.
8, bak 18 dedin, şimdi 8 yaşına geldin, söyle.
Bunlar var ya çok fena, çok. Çok fena, çok.
8 ile 18 yaklaşık. Tamam, başka bir soru sor.
Ne olsa çok sevinirsin.
Ne olsa? Bütün ülkeleri gezip çok zengin olup havuza gidip bütün gün denize gidip bütün gün seni görüp bütün gün güneş, bütün gün aya gidip bütün gün resim yapıp bütün gün altın alıp bütün gün zengin olup bütün gün paramı harcamamak, bütün gün boşuna para harcamamak olurdu.
Vay canına, çokmuş ya.
Evet arkadaşlar. Anlamadıysanız
Ne seni ağlatır?
neyimi beni anlatır? Senin kızman beni ağlatır.
Ve Ponçik'in kaybolması.
Evet, Ponçik'in kayması.
Ve ponçiğin kaybolması.
En sevdiğim peluşu çok seviyorum. Onun adı Ponçik. Bir dahaki videoda çekerim.
Yalnız test çözen profil. <laughs> İkinci sınıfta daha ama test çözmeye başladılar. Evet, başka?
Ne olursa sevinirdim. O geçti. Ne olursa
Sana ne sormamı istersin?
sinirlenirdim.
Ha evet Luna, ne olursa sinirlenirdi.
En çok aslanı seversen, Paris'i seversen, anneanneyi seversen, dedeyi seversen, beni dışarı atıp duymazdan gelirsen bu evden giderdim, çok sinirlenirdim, fakir kalmayı düşünürdüm.
Fakir kalmak nereden çıkıyor bu zenginlik, fakirlik ya?
<laughs>
Aa.
Çok sinirlenirdim. Sana bin kez konuşmayı, sana bin kez seslenmeyi denerdim. Eğer sen bana cevap vermezseydin ben de çok sinirlenip bu evden giderdim.
Hmm. Peki. Peki.
Çok heyecanlanırdım.
Çok heyecanlanırdın.
Hayır. Bir tane ben ne olsa çok heyecanlanırdım.
Ha, ben sana sorayım. Ne olsa çok heyecanlanırdın?
Dayım, babam, bütün ailem burada olsaydı. Ayrıca Kore'ye giderseydik, orada bütün gün kalsaydık, arkadaşlarım da benimle gelseydi, o okulda hep bedene çıksaydık.
Hı hı.
Okey.
<laughs> Luna, K-pop seviyor musun?
Seviyorum ama Sprunkiler daha iyi bence.
Tamam, herhalde yaşına göre.
Bence Gölgercik daha iyi.
Ne?
Aslında oyun bahsetmiyoruz biz.
Bence biliyorum ama öyle bir şey.
Sprunki. Sprunki furyası var.
Arkadaşlar Sprunki'yi bilen adlarını yazsın. Wenda Gray var. Wenda ve Gray var. Wenda Mr. Black'i görünce bu yeni Sprunki diyor. Sonra Gray
O kalemi çek aşkım.
diyor ki biz bence gidelim diyor. Sonra Mr. Black Wenda'ya aşık oluyor. Wenda da ona aşık oluyor. Sonra bir yandan Gray onlar sinirleniyor. Sonra korkunça dönüyorlar. Gray'i de öldürmeye çalışıyorlar.
Hı.
Yani Gray'in ölüşü, Gray'in ölüm zamanı kaçıncı korkunçtu? Ha, hatırladım. 99. korkunç.
Hı. Peki sevdiğin bir K-pop şarkısı var mı? Ne?
We are hunters.
We Are Hunters. O animasyon değil miydi ya?
Böyle we are hunters, why we stronger we are we hunter, why we stronger, how to fall away, we going up up up, mama,
Aa, animasyonun şarkısı.
Bir şey açıp geri döneceğim.
Öyle bir şey.
Çok güzel söyledin. Aslan televizyonu açtı ama ses gelirse şey yapamayız, koyamayız.
Arkadaşlar biz şimdi odaya gidelim. Anne hadi.
Sen dondurma yiyecektin.
Yiyeceğim, gel soru cevap oynayalım odada.
Odada mı oynayalım? Yok. Odada oynamayalım. Aslan televizyonu kapatır şimdi. Aslan niye Disney'i açtı?
Hayır, Luna'nın hani K-Panthers var ya.
Netflix'te o, Netflix'te.
Ya bulamadım ya. Hangisi ya?
Olsun, biz anladık Lunacığım. Yapma anneciğim. Kapat.
Arkadaşlar ben şimdi size bir şey anlatacağım.
Ya Luna ya.
Ben kapat dedim Aslan. Niye sinirleniyorsun?
Şimdi çok güzel bir haberim var. Annem çok heyecanlansaydı ben ne olduğunu sorardım. En heyecanlandığı şey ne söyleyeyim mi? Anne söyleyeyim mi gerçekten onlara?
Söyle.
Ben biliyorum ama aramızda kalacağın söz vermiştin değil mi?
Öyle mi?
Evet.
Neymiş? Gel buraya.
Hadi söyle şimdi. Unuttum anne, unuttum. Gerçekten söylemiştin.
Luna, beni heyecanlandıran bir şey sizin yaptığınız güzel şeyler.
Hayır, seni heyecanlandıran şey onlar değil. Seni heyecanlandı. Söyleyeyim mi arkadaşlar? Gerçekten annem söylememi istemiyordu.
Söyle.
Söylüyorum.
Hı.
Anne, ciddi misin?
Neymiş beni heyecanlandıran şey?
Annemi heyecanlandıran şey sizsiniz.
Ay, annesi kadar.
Yerim seni ya. Oh, kalbini yedim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hadi git dondurmanı ye. Dondurman eriyor.
Siz ayda kaç kere daha almadı ki?
Aslan, Luna'nın dondurmasını koydun mu?
Hayır koymadım. Sadece tabağına koydum.
Ha.
Arkadaşlar soracağım şey var. Söyleyeyim mi?
Ama bak Aslan bunu açtı.
Bunun ismini bilen yazsın. Bir daha söylemeyeceğim. Eğer bilenler yazabilir.
Neydi ismi?
Bilmeyenler yazmayabilir. İsmi K-pop Demon Hunters.
Evet.
Bir daha söylemeyeyim. Siz eğer biliyorsanız yazın. Bilmeyenler de benden bilip yazmasın tabii.
Hmm.
Bilmeyenler ben bilmiyorum yazabilir. Yalan söylemek de zorunda değil. Değil mi anne?
<laughs> Ay annem ya. Peki seni en çok ne heyecanlandırır?
Beni en çok kardeşim okulda dramaya gittiğinde, ayrıca arkadaşlarımla durduğumda etütte, ayrıca o bakkala gittiğimde, bütün dünyayı gezdiğimde, Lamborghini'm olduğumda, zengin olduğumda, bütün ülkeleri gezdiğimde, Avrupa'ya gittiğimde, hayvanları gördüğümde, Türkiye'ye döndüğümde, Kore'ye gittiğimde. Arkadaşlar şimdi soru cevap oynayacağız. Tabii annem geleceği için kapattım.
Aslan kazandı bu arada.
Evet.
K-pop Demon Hunters'ı izlemek için.
Böyle çok bağırdığı için. Arkadaşlar şu anda benim odam. Anne göster bakalım odamı. Bak bura benim yatağım.
Bura Aslan'ın yatağı ama
Burada babam yatacak gelince. Burada benim giyinme dolabım. Sonra burada benim çıkış kapım.
evet.
Arkadaşlar.
Birkaç sene sonra odalarını yenileyeceğiz.
Evet, çok heyecanlıyım ben de. Annemin
Bir 3 senesi falan var. Bir 3 sene böyle idare etmeli.
odasını şöyle yapmayı düşündük. O yatağı dolabın olduğu yere sürükleyeceğiz. Bir tane televizyon alıp karşıya koyacağız. O dolabı yok edip yanına bir tane dolap koyacağız cam tarafına. Bir de yanına kuzeyinki gibi beşik koyacağım, tamam mı? Tamam mı?
Ya o beşik değil Luna.
Anne beşik ya.
<laughs> Luna o beşik değil.
<laughs>
Evet neyse tamam Lunacığım. Söyleyecek bir şeyin var mı? Kapatalım artık.
Arkadaşlar abone, like atmayı unutmayın. Yorumlarda seni seviyoruz yazmayı unutmayın. Biz de sizi seviyoruz. Görüşürüz. <laughs>
Yerim seni. Görüşürüz.